Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Photoshop dersimizde Rectangular Marquee Tool aracını inceleyeceğiz. Hemen New File'dan bir sayfa açalım. Rectangular Marquee Tool araçlarımızın ikinci kısmında bulunuyor. Hemen Move Tool'un alt tarafında. Hemen yanında küçük bir ok var. Bu içerisinde birden fazla araç olduğunu gösteriyordu. Mouse'umuzun sağ tuşuyla bir defa tıklıyoruz. İçerisinde iki adet araç var. Rectangular Marquee Tool, Elliptical Marquee Tool. Bu dersimizde Rectangular'ı görelim. Bir sonraki dersimizde de Elliptical Marquee Tool aracını inceleyelim. Rectangular Marquee Tool'a bir defa tıklayalım. Bu aracın çalışma mekanizması çok basit. Herhangi bir yere mouse'umuzla bir defa tıklıyoruz. Daha sonra mouse'u bırakmadan şöyle gezdiriyoruz. Bıraktığımızda şu alanı seçmiş oluyoruz. Seçtiğimiz alanı Ctrl-J ile istersek yeni bir katmanda çıkartabiliriz. Background'un gözünü kapatalım. Bakın seçmiş olduğumuz kısım şöyle ortaya çıktı. Ctrl-Z diyelim. Ctrl-D ile seçimi bırakabiliriz. Tekrardan Rectangular Marquee Tool'a girelim. Şimdi yukarıda incelememiz gereken kısımlar var. Hemen başta 4 adet mod var. Birinci modda normal bir şekilde çalışır. İkinci mod ekleme yapmak için kullanılır. Örneğin şurayı seçtik ve biz şu kısmı da eklemek istiyoruz diyelim. Buna tıklıyoruz. Şöyle şurayı da seçiyoruz. Bakın burayı buraya eklemiş olduk. İkinci mod seçiliyken yaptığımız her seçimi bir önceki seçime ekleyecektir. Ctrl-D ile seçim bırakabiliriz. Üçüncü modda bir sonraki yaptığımız seçimi bir önceki seçimden çıkartmak için kullanılır. Şöyle bir seçim yaptık diyelim. Üçüncü moda geçip diyelim ki şurasını çıkartmak istiyoruz. Şurayı seçtik. Bakın bıraktığımızda mouse'umuzu şu seçtiğimiz kısmı buradan çıkarttı. Aynı şekilde şurayı seçelim. Yani seçmiş olduğumuz her yeri bir önceki seçimden çıkartıyor. Ctrl-D ile bırakalım. Dördüncü modda kesişimlerini almak için kullanılır. Şöyle büyük bir alanı seçelim. Dördüncü moda bir defa tıklayalım ve şöyle ortasını seçelim. Bakın bırakmadım mouse'u. Birazdan bırakacağım ve bunların kesişim noktası neresiyse orayı alacak. Bıraktığımda kesişimleri burası olduğu için bu kısmı aldı. Diğer kısımları sildi. Ctrl-D. Tabi bu modların kısa yolları var. Biz sürekli buradan işte ikinciye geç, üçüncüye geç, birinciye geç yapmayacağız. Sürekli birde kalacak. Klavyemizden Alt'ı ve Shift'i kullanacağız. Örneğin birincideyken şöyle seçtik diyelim. Ekleme yapmak istersek Shift'e basıyoruz. Klavyemizden Shift'e basılı tutarken mouse'umuzla şöyle ekleme yapabiliriz. Eğer bazı bölgeleri silmek yani buradan çıkartmak istersek de elimiz alt tuşundayken şöyle seçim yapıyoruz. Seçim yaptığımız her yeri bir önceki seçimden çıkartıyor. Ctrl-D ile bırakalım. Bunların yan tarafında Feather kısmı var. Feather ovallik vermek için kullanılır. Şöyle bir tane çizdik diyelim. Bakın şu anda çizdiğimizde biraz yaklaşalım. Kenarları keskin. Biz bunu feather'ını örneğin 50 yapıp enter diyelim. Ctrl-D tekrardan çizelim. Bütün köşelerine 50 birimlik feather verdi. Feather'ı 0 yapalım tekrardan. Stil kısmında 3 adet seçenek var. Normal Az önce yapmış olduğumuz seçimlerde kullanılıyor. Yani klasik olarak normal kullanılır. Stilden bunu fixed ratio yaptığımızda hemen yan tarafa width ve height seçenekleri geliyor. Width ve height değerleri genişlik ve yükseklik arasındaki değişim miktarını verir. Yani şu anda 1'e 1 iken seçim yapmaya başladığımızda sürekli aynı seçimleri yapacak. Yani 328, 328, bakın arttırıyorum. 567, 567. Bu eşitlik değişmeyecek hiçbir zaman. Buradan istediğimiz değerleri girebiliriz. 10'a 100 yaptığımızda 1'e 10 değeri oluyor. Şöyle seçim yaptığımızda şöyle ince bir seçim oluyor. Stil kısmından üçüncüsünü seçelim. Fixed size. Bunda da yine aynı şekilde width ve height değerleri var. Fakat bunun fixed ratio'dan bir farkı var. Bu tek tıklama ile seçim yapıyor. Örneğin bunu 50'ye 50 yapalım. Bir defa tıklıyoruz. Şöyle 50'ye 50'lik bir alan seçiyor. Bunu büyütelim. Width'i örneğin 250 olsun. Height'ı 200 olsun. Bir defa tıklama yapıyoruz. Şöyle bir seçim yapıyor. Diyelim ki Rectangular Marquee Tool'u kullanırken bir yeri merkez kabul edip onun etrafında eşit büyüklükte seçim yapmak istiyoruz. Bunun için Rectangular Marquee Tool'a geçelim. Diyelim ki şurası merkezimiz olsun. Bir defa tıklayıp şöyle seçim yapıyoruz. Sonrasında klavyemizden alta basıyoruz. İlk bastığımız yeri merkez kabul ettik. Ama bu sefer bakın eşit büyümüyor. Yukarıya doğru, sağa sola doğru çok dengesiz bir şekilde büyüyebiliyor. Tam da bu noktada klavyemizden Shift'e basıyoruz ve mouse'umuzu oynattığımızda şöyle eşit büyüklükte ve ilk tıkladığımız yeri merkez kabul edip onun çevresinde şöyle bir seçim yapabiliyoruz. CTRL-D. Evet arkadaşlar, Rectangular Marquee Tool aracı bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.